Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Belina'yı buraya kilitledim.
Arkadaşlar ben burada kilitli kaldım. Ve odadaki ipucularını çözeceğim ve odadan kurtulacağım.
Bu arada biz neredeyiz diye sorarsanız biz İstanbul'a geldik.
İlk ipucum gelsin. İstanbul'a geldik. O zaman bir oda turu yapalım bence.
Yok, oda turunu bence videoda görürler. O zaman ilk ipucunu veriyor muyum?
Ben şöyle bak. Ver.
Şöyle elimde ipucu kağıdı. Bir.
Hemen bakıyorum. Tartı ya. Tartı var odada. Gelin arkadaşlar. Tartı var. Şunu şuraya koyayım. Burada hiçbir şey var mı? Aa, buradan buradan saklanmış.
Bu çok basitti.
Evet, bu birazcık basit olmuş. Nereye?
Zor alanları doğuracak.
Yukarı, yukarı, yukarı. Yukarı, yukarı ne? Yukarı, yukarı.
Bu çok zor.
Yukarı, yukarı. Aa, gördüm bir şey gel. Gelin arkadaşlar, gelin.
Bakın orada bir tane bir şey var arkadaşlar.
Yapıştırmış.
Sen görünmüyorsun.
Çıkmıyor ha.
Evet, sen şimdi zaten. Ay elim çıktı.
Oh be. Ne yazıyor? Yerde sürünür yatar. Allah Allah. Sen kolay yapmışsın. Normalde biz tek başımıza yaptığımızda, yani sizler olmadığında zor yapar. Bu çok kolay olmuş. Kolay yapmış. Halının altına bak. Gördüm. <laughs> Şöyle ilk siz görün, ben hiç görmedim.
Ne yazdığını ben okuyayım mı?
Okuma.
Sence de üşümedik mi?
Sence de üşümedik mi? Sence de klima falan da yok burada. Sence de üşümedik mi?
Dedim zor olanlar olabilir diye.
Sence de üşümedik mi? Arkadaşlar bizim de içeride kuzenimiz var. O da çok kötü bağırıyor bebek.
Hmm, aa dışarısı da güzelmiş.
Sence de üşümedik mi? Petek, bir dakika, petek. Petek.
Ya dışarıyı gösterdiydim anladı arkadaşlar. Bakalım.
Ay bunu şunu atayım şöyle.
Buldum.
Sepet kaç tane yaptım bunu?
Hmm, söylemem.
Hmm.
Sepet.
Sepet. Odada sepet yok.
Nasıl sepet yok?
Sepet.
Tam üç tane sepet var odada.
Aa, bir tanesi bu, bir tanesi şuna bir bakalım. Hiç yok altında mı? Altında da yok, hayır. Gelin arkadaşlar, iki tane daha sepet var burada. Bunlar böyle bir tanesi pembe, bir tanesi siyah. Pembe ve bu son bakacağım. Burada bir sürü kağıt var burada. Hepsini teker teker bakmak zorundayım. Bakar mısınız?
Ama ben küçük bir kağıda yazdım.
Evet, küçük olduğu için büyüklere bakmam. Hmm, bakalım.
Kaçırdın.
Kaçırdım.
Kaçırdın hala.
Bir dakika.
Pembe sepette onu vereyim. Sepeti buldun.
Tamam. Şu poşeti.
Poşeti almana hiç gerek yok. Derere. Bunları geri koyalım. Babaannem bize kızmasın.
Çarşaf. Şöyle göstereyim. Çarşaf.
Evde çok fazla çarşaf var. Kağıtları tek tek yatağın üzerine atıyor.
Ben atarım. Burada çok yoruldum.
Bunları alamazsın.
Evet, bunlar
Alamazsın.
çarşaflar.
Alamazsın bunları, alamazsın. Arkadaşlarım zor bir oyun bu. Ka- videomu likelayıp kanalımıza abone olursanız daha daha zorları gelecek. Belki Belinay bir gün bana yapar.
<laughs> Evet, belki ben de Zeynep Hanım'ın bugün.
Ama kamerayı Belinay tutamıyor.
Niye tutamıyorum? Gayet de güzel. Ben gayet de güzel <laughs> tutarım ya.
Hadi hadi. Burada olacağına malum. Başka çarşaflar da var.
Aa, yatağın çarşafı.
Hayır, yatağın çarşafı değil.
Yatağın çarşafı. Yatağın çarşafı değil mi? Buradan.
Arkadaşlarım tam olarak şurada. Gösterdim arkadaşlarımıza.
Buradan.
Şöyle küçültelim.
Buradan.
Aa, es geçti.
Ah, buldum.
Bunlar da çarşaf halı olduğu için böyle sermişler babaannem gibi.
Ay.
Bakın bunlar da çarşaf.
Bir tane sandalye var. Ben şuraya oturup da açayım. Zeynep ablam da yatağa oturdu. Ben açayım bunu. Koku. Odada deodorant var. Yürüyün arkadaşlar.
Hayır, sadece deodorant değil.
Ne oda kokusu falan yok ki. Nasıl?
Bilmem.
Bir atayım. <laughs> Yatağa atıyorum yine. Bakmaya başlamış.
O deodorant kokmuyor. Kokar ama onda değil. O hem parfüm gibi bir şey değil.
Aynen. Şimdi şundan başlayalım. Bunlar büyük babamın. Hmm. Hmm. Yok. Bu kokuyor ama bunu bunda yok. Bir dakika, buradan çok altında da yok. Ne bir de bakalım. Aa, böyleymiş. Ne kadar güzel. <laughs> Sıkılmıyor. Şöyle olmasın. Uy.
Tam sıkma. Sıkma sıkma.
Çok kötü kokuyor. Deodorant sevmem. Şöyle mi? Heh, böyle.
Bulamadık galiba.
Ya nerede? Bir dakika. Başka ne var? Başka başka. Başka başka şu çekmecelerde bir şey var mı?
Buralarda, buralarda yoktu. Aa, oda kokusu. Oda kokusu mu var? Bir dakika. Çok şaşırdım şu anda.
Arkadaşlarım sizlere gösterdim ben nerede olduğunu. Oralarda.
Ya. <laughs>
Hemen hızlı oynuyoruz. Evet.
Evet, hızlı.
Aç bunu.
Açıyorum.
Hemen ben aç.
Yastık, yastık, yastık. Şunlardan başlayalım. Gelin.
Oo, hemen bildin. İlk de bunun içinde.
Şöyle bak. Bakıyorum, elime bir şey mi geldi? Elime bir şey mi geldi? Kapatalım.
Kapatırız. Kapatırız. Şimdi kalsın istersen.
Olsun şu an.
Oyalanmayalım.
Neyse boşver. Ben bir şey bakacağım hemen arkadaşlar. Hemen. Hı. Kutulam
Kurtulmaya yaklaştın yazıyor.
kurtulmaya yaklaştın. Kurtulmaya yaklaştın mı?
Nereden çıkacaksın kurtulunca?
Burada bir şey. Evet. Arkadaşlar anahtarın orada. Bir dakika bir dakika. Hemen açmak istiyorum. Kurtuldun yazıyor kesin.
Anahtar da çünkü buradaydı.
Arkadaşlar odada kilitli kalmıştım ve kurtuldum. Şimdi hemen açıp gitmek istiyorum. Ama açılmıyor. Gelin. Arkadaşlar özgürlüğe kavuştuk. Bu serinin devamlarını gel gelmesini istiyorsanız like atın ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizler çok sever Kardeşler T V. Hoşçakalın.